İkiz doğumlar atlarda oldukça nadir görülür. İstatistiklere bakacak olursak atlarda ikiz doğum oranı 10 binde bir. Bu bilgi ışığında Destiny'nin yaşadığı olay gerçek bir sıra dışı olay çünkü bu at 2,5 yılda iki defa ikiz doğum yaptı. Destiny, Tanya Mackey'nin çiftliğinde yaşıyor. Tanya, Exeter yakınlarında Devon'da düzenli çalışan birisi. Son zamanlarda çiftlikteki Destiny adlı 19 yaşındaki kısrak ikinci kez ikiz yavruları dünyaya getirerek anne oldu. Bu gerçekleşmesi zor olan bir ihtimal olduğundan bu doğum gerçek bir mucize olarak sayılabilirdi. Taylar oldukça sağlıklıydı ki bu sahiplerini oldukça şaşırtmış ve mutlu etmişti. Ama asıl şaşırtıcı kısım 18 ay önce Destiny zaten ikiz doğurması olmuştu. Bu olay zaten yerel medyanın dikkatini çekmişti ve Tanya bir röportaj yaptı. Destiny'nin doğum yapması gereken günde sahipleri onun yanından ayrılmamıştı. Doğum başladıktan birkaç saat sonra ilk tay doğmuştu ama hikaye orada bitmedi. Destiny'nin kasılmaları biraz sonra tekrardan olmaya başladı ve ikinci tay doğmuş oldu. Önceden bahsetmiş olduğumuz gibi bu tarz olaylar oldukça nadir görülüyor. Bu yüzden sahipleri tayların sağlıkları konusunda oldukça endişeliydi. Mutlu at ailesinin fotoğrafı çekilip internette paylaşıldı ve anında inanılmaz derecede popülerlik kazandı. 100'den fazla sosyal medya kullanıcısı paylaşımdan bir saat sonra fotoğrafı beğenmişti bile. Yakın zamanda bu taylar güzel yetişkin atlar olacaklardı ama şimdilik annelerinin yanından bir saniye bile ayrılmayı reddediyorlar. Sahiplerine göre ilk başta taylar birbirlerinden izole edilmişti. Fakat şimdi onları yavaş yavaş düzlüğe salmaya başladılar. Taylar çevrelerinde ne kadar yakın akrabalarını görse de birbirlerinden ayrılmıyor ve yabancı bir at gördükleri zaman doğrudan annelerinin korumasına koşuyorlardı ki kimse onlara yaklaşamaz. Kedi, köpek, kuş ve benzeri bunlar güzel sadık hayvanlardır. Bakımı kolaydır, evde de beslenebilir ama atlar bambaşkadır. At diğer birçok hayvandan daha asildir. Kendisine has bir damak tadına sahiptir. Öyle her önüne konulanı yemez. Kendisine iyilik yapanı da kötülük yapanı da mıh gibi aklında tutar. Örneğin bugün bir atın canını yakın, sizi 20 yıl sonra tekrar gördüğünde hatırlar ve huysuzluk yaparak varlığınızdan duyduğu rahatsızlığı ilgilisini anlatmaya çalışır. Kulakları çok hassastır ve 180 derecelik bir açıyla sesi toplayabilir. Sosyaldirler. Yalnız bırakıldıklarında o hissi iliklerine kadar yaşarlar. Sahipleri öldüğünde bunu anlar ve yas tutarlar.